Herkese merhaba. Bugün hazır mevsimi de gelmişken balkabağı tatlısı hazırladım. Tatlımın tarifini, yapım aşamasına şimdi geçiyorum. Bunun için 1 kilo temizlenmiş, kabukları soyulmuş bal kabağım var. Kabaklarımı şöyle tenceremin içerisine diziyorum. Bu şekilde kabuklu kısmını, kabuklarını soyduğum kısmını altına getirin. Tamamını bu şekilde diziyorum. Burada temizlenmiş 1 kilo bal kabağı var. Böyle bakın bir tencere bal kabağı geldi. Toplamda 1,5 su bardağı toz şekerim var. Şekeri üzerine gezdiriyorum. 1 kilo kabağa 1,5 su bardağı toz şeker yeterli oluyor. Tabii eğer kabağınız böyle biraz daha tatsızsa artırabilirsiniz miktarını. Benim kullanmış olduğum bal kabağı şekerlenmemiş haliyle bile lezzetliydi. Üzerine kapağını kapattım ve 2 saat böyle suyunu salana kadar beklettim. Bakın hiç akşamdan bekletmenize gerek yok. Aynı gün içerisinde 1,5-2 saatte sulanıyor, hazır oluyor. Tenceremi ocağın üzerine aldım ve kısık ateşte kaynamayı bırakıyorum. Kapağı kapalı şekilde böyle 40 dakika kaynattım. Çatalı alt kısmına soktuğunuz zaman bakın şöyle rahatlıkla çatalınız geçiyor, yumuşamış. Bu kıvama geldiği zaman altını kısabilirsiniz. Ölçünüz sizin için böyle olsun. Altı kısık şekilde bir 10 dakika daha kaynatmam yeterli olacak. Zaten şerbetini çekip böyle ağdalaşıyor bakın gördüğünüz gibi. Yani pişme süreleri biraz kabağınızın sertliğine göre değişebilir. O yüzden siz çatalla kontrol ederek hazırlayın. Benim vermiş olduklarım böyle tahmini süreler. Bir fikriniz oluşsun diye. Piştikten sonra böyle üzerine ceviz attım. Servis tabağına aldım. Şimdi bir kısmının üzerine tahin gezdireceğim. Bal kabağına tahin gerçekten çok yakışıyor. Eğer daha önce denemediyseniz tahinli şekilde denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.